Hünkârımız son zamanlarda seni yanından hiç ayırmamış. Saraya döner dönmez de başçeşnegiri tayin etmiş.
Hünkârımız lütfettiler sultanım.
Anlat bakalım. Hünkârımızın hali nicedir? Yokluğumda neler yaptı?
Malumunuz üzere hadiselerden mütevellit hayli yıprandılar. Lakin şükürler olsun ki sıhhatleri yerinde.
Allah yardımcısı olsun. Evlat acısı dindi mi? İyileşti mi?
Bu mümkün mü sultanım? Evlat acısı diner mi? Hele ki vicdanen kendinizi mesul tutarken. Bu öyle bir ölüm ki yası bile tutulamaz. Kalbinizde, ruhunuzda açılan yara siz nefes aldıkça kanamaya devam eder. Hünkârımızın ve zannediyorum sizin de vaziyetiniz bu.
Bu ne cüret Ferhat Ağa? Karşında bir sultan olduğunu unutma.
Ferhat Ağa haklı. Bu acının sonu yok. Artık birbirimizin yüzüne nasıl bakabiliriz ki? Her bakışta kaybettiğimiz evladımızın sureti belirmez mi? Ben onun yüzünde Cihangir'i, o benim yüzümde Mustafa'yı görmez mi?
Derdi veren Rabbim dermanı da verir sultanım. Siz birbirinizin yüzünde yalnızca acıyı değil, teselliyi de bulacaksınız. Zira sevinçler gibi acılar da birleştirir insanları.
Hürrem.
Bağışla. Geldiğini işitmemişim.
Sen de benim gibi uyuyamıyor musun? Ne yazık değil mi? Olup biten şeylerin hiçbirini zihnimizden silemeyeceğiz. Ne yaparsak yapalım unutamayacağız. Bir pervane gibi ateşin etrafında dönüp duracağız.
Ne ateşi bu Hürrem? Evlat acısı mı, vicdan azabı mı?
Benim halimi bir tek sen anlarsın. Seninkini de ben. Annesi ölenlere öksüz diyorlar. Babası ölenlere ise yetim. Onların halini tarif edecek bir sıfatları var. Biz evladımızı kaybettik. Ya biz? Bizim acımızı kim? Nasıl tarif edecek?